Evet arkadaşlar, burası Sakarya Kaynarca'ya bağlı Turnalı mahallemizin fasulyelik diyebildiğimiz fasulyelik mevki. Acarlar Longozuna yakın. Burası harika bir yer. Burada ilk kez çeltik ekimi denendi. Gazetelerde de okumuşsunuzdur zaten. İlyas Yer diye bir abimiz, çiftçi abimiz ilk kez çeltik denemiş burada. Çeltik ve gördüğümüz kadarıyla da gayet başarılı olmuş. Ve biz şimdi kendisiyle görüşeceğiz. Röportaj yapacağız. Tabi İlyas abimizin şikayeti var. Buralarda ulaşım sorunu, yolunda bir takım bozukluklar, kışın buraya gelememekten şikayetçi. Eğer ulaşım olursa bu bölgede çeltiğe daha çok önem verileceğini ve pirinç olarak Türkiye'ye de bayağı bir katkısının olacağını söylüyor. Şimdi biz kendisiyle de görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir kulübesi var. Evet, gördüğünüz gibi İlyas Bey'in burada bir kulübesi var. Gerekli takim edevatları. Arkadaşlar da burada çekim yapıyor.
Evet.
Şimdi İlyas Bey'e soracağız, bu çeltik ekme işi nereden aklına geldi? Evet, gördüğünüz gibi Sakarya'daki ilk çeltiği eken çiftçi İlyas abimizle karşı karşıyayız. İlyas abi, nereden bu aklına geldi?
Önce hoş geldiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Bu çeltik işi benim asker arkadaşımın işi. İlla senin oralarda çeltik olur, İlyas çeltik olur, ben de dedim olur. İlla gel bir çeltik ekelim, biz de ekelim dedim. Buna şöyleydi böyleydi derken en son bu seneye nasip oldu. O da şu anda çok beğeniyor. İnşallah kellede de böyle olur. Eğer böyle devam ederse devam edeceğiz Allah nasip ederse. Fidelerimiz güzel. İnşallah verimi de güzel olur. Tonu zorlayacağız diyoruz tonu.
Baktık. Baktık, gerçekten harika bir çeltik. Ben şahsen Edirne'yi falan gezdim. İpsala'da bir sürü çeltik tarlaları. Bu Zannedersem bu artık kelleye meyilli.
Girmek üzere, girmek üzere. Kelleye girmek üzere.
Hasatı ne zaman olur?
Bir aya kadar olur, bir ay. 30-35 gün civarında biter.
Anladım. Ağustos sonu itibariyle hasatı devam.
Allah nasip.
İnşallah. Rekolte ne kadar bekliyorsunuz mesela?
Valla dönümünde bir tonu zorlayacak diyoruz.
Bir tonu zorlayacak. Peki İpsala veya Suluova, Çorum veya İpsala oranla burası Sakarya nasıl rekoltede mesela ortalamaya baktığında?
Ben diğerlerinden bilgim yok ama bildiğim kadarıyla arkadaşımdan edindiğim bilgiye göre Samsun'dan çok iyi gidiyoruz diyor şu anda. Orayı da takip ediyoruz.
Anladım.
O taraftan çok iyi gidiyoruz diyor. İnşallah Kelle'de de iyi gidersek demek ki Sakarya'da bu işi başaracağız ve devam edeceğiz. Allah nasip eder.
Yollarınızın bozukluğundan şikayet ediyorum. Bunun
Yolları 3 ay önce başlarken belediye başkanı, kaymakam ve valimiz de geldi. Yollar yapılacak dediler. Bir ay kaldı, inşallah yaparlar ama ben Mustafa Dal'a biraz yaptırdım, fındıktan ördürdüm yolları.
Mustafa Dal kim oluyor?
Mustafa Dal fındık temizleyen bir arkadaş da o fazla artık dalları çukurlara serdiler. Onlarla gelebiliyoruz tarlaya şu anda.
Anladım, anladım.
İnşallah bitiminde de öyle gideriz. Nasip olur.
Peki hayırlı olsun, bereketli olsun diyoruz ve bu çekimi bitiriyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Hayırlı günler, inşallah bereketli olur.
Sağ ol. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.